Yağlama yapıyoruz. Kayseri şebit yağlaması.
Ah, bu meşhur olan mı?
Maharet. Evet, meşhur olan.
Yağlama nedir? Bize bir anlat ya Hasibe teyze, bir anlat.
Yağlama nedir? Yağlama. Lavaştan mı başlayayım?
Evet.
Lavaş.
Yağlamanın tarihçesi.
Yağlamanın tarihçesini ben bilmem de çok önceden yapılan bir şeymiş. Kayseriler yapıyor bunu. Diyor ki gerçekten hani böyle özel misafire falan yaparlar yağlamayı.
Oh.
Batırmasam da ıslatıyorum yani, şey yapmıyorum. Kuru koymuyorum.
Anladım.
Böyle işte. Bu kıymalı.
Oh, vallahi çok güzel oldu.
Evet. Normalde maydanozla yapılıyor ama biz maydanoz katmıyoruz çünkü maydanoz herkes yemiyor. Çünkü işte ama adı üstünde yağlama ya.
Çok yağlı yağ diyorlar.
Yani ne kadar azaltabilirsin? Bu sefer yağsız olur, hiç güzel olmaz. Sanki her gün yağlama mı yenecek? Yağlama Maharet Mantı'da yenir. Canlar isteyince gelsin. Yorum yapmış bir tane bizi takipçimiz. İstanbul'da yok mu yeriniz diye. Yok yerimiz. Hamileymiş. Tepsi mantısı istemiş. Gerçekten içten söyledim. Adres gönderin. Göndereyim dedim. Hamileyimsin değil mi? Yok ya, geliriz inşallah dedi. Ama hep içimde de böyle buruk oldu. Gönderecektim vallahi.
Kesiyor muyuz?
Evet, kesiyoruz.
Aha da yağlama işte.
Böyle. Böyle.
Evet.
Şöyle koyalım. Şimdi bunu yerken bile e, böyle şey verirsen, sağ taraftan verirsen masaya, yani elin sağa gelsin, yemesi rahat oluyor. Böyle sol tarafa koyunca bu tarafta kalıyor. Ben onlara bile dikkat ediyorum ya. Bak.